Ciddi söylüyorum Merve. Ne istiyorsun? Hiçbir şey istemiyorum ya. Daha ne olabilir? Daha ne isteyebilirsin? Neyim olsun? Ben Ferrari'm olsun istemedim ki hiçbir zaman. Ben istemedim. Omzuna koyabileceğin bir dost, anladın mı? Sıcak bir dost. En soğuk anında bile sıcaklığını hissettirebilen bir dost sadece. Önemli olan bu. Hani vardı ya böyle bazen koyacak bir yer bulamazsın ya. Çekinirsin ya. İşte orada çekinmeyeceğin bir nokta vardır. İşte orasıdır, anladın mı? Kalbim yaralı, gönlüm yaralı, en güzel yarınlarla sen açtın aramı. En güzel yarınlarla.